Alkali beslenmek. Bir de bu çok önemli. Çünkü bütün yiyeceklerin pH'sına bakın. Bizim pH'miz bir kere alkali olması gerekiyor hücresel bazda.
Vücut.
Şimdi bakıyorum mesela bazı hastalara bütün asitik gıdaları ben yasaklarım genelde. Niye bunu yasaklıyorsunuz diyor. Çünkü asitte bir canlı yaşamaz. Alkali olmamız gerekiyor. Tüm hücrelerimizin alkali olması gerekiyor. Suya bile alırken alkali oranına bakıyoruz değil mi? pH'sına bakıyorsunuz. İşte pH'mızı ne kadar alkali yaparsak bir canlının vücudumuzda yaşama oranını bu kadar artırırız.
Neler asidik gıdalar?
Bütün asitli gıdalar, işlenmiş bütün o sosis, salam gibi asla evimize koymamız gerekiyor. Kahveye biraz hastalar böyle kızıyorlar bana ama kahvenin aslında oradaki şey pH'sı 4'tür. Çok asidik bir içecektir. Dolayısıyla evet hepimiz çok seviyoruz ama minimalize edelim. Yani asidi azaltalım vücudumuzda. Bol bol sebze tüketelim, meyve tüketelim, çok su içelim. İşte su içmenin şeyi buradan geliyor. Hem hücresel bazda suyu artırıyorsunuz hem de aslında pH'nizi alkaliye çekiyorsunuz. Burada önemli şeylerden birisi de bu. Dolayısıyla canlılık demek alkali demek.